Televizyonda sunulan bir haberde hava sıcaklığının yirmi bir Celsius derece olduğu bir günde yapılan koşu yarışmasında uzunluğu bin beş yüz metre olan yolu beş dakikada koşan atletin birinci olduğu bilgisi verilmiştir. Buna göre sunucunun verdiği bilgilerdeki birimlerden hangileri sığ birim sisteminde olduğu gibidir? Bir kere burada yirmi bir Celsius derece denildiğinde sıcaklığın birimi sığ birim sisteminde Kelvin'dir. E, dolayısıyla bu sığ birim sisteminde olduğu gibi değil. E, koşu yarışmasında uzunluğu bin beş yüz metre denilmiş. E, uzunluğun birimi metre olarak kullanıyor sığ birim sisteminde. Tabii ki metre doğru. E, yolu beş dakikada koşan denilmiş. Burada zaman kavramı sığ birim sisteminde zaman birimi saniye olarak veriliyor. Dakika olarak değil. E, dolayısıyla bu da doğru değil tabii ki. O zaman buna göre sadece ve sadece uzunluk bilgisi sığ birim sistemine göre verildiğinden yalnız metre cevap B oluyor. Doğrusal bir yolda hareket eden bir araca ait konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre aracın sıfır beş T zaman aralığındaki hareketi için verilen bir iki üç yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi aracımız sıfır T zaman aralığında pozitif yönde sabit hızla hareket ediyor. Çünkü konum zaman grafiğinin eğimi bize hızı veriyor. Yani bu doğru. Ve daha sonra duruyor, görüldüğü gibi duruyor. Daha sonra negatif yönde harekete başlıyor ve sonra tekrar duruyor. Sonra negatif yönde harekete devam ediyor. Yani aslında bu hareketi e, ne yapmış oldu? E, T anında durdu. iki T anında yön değiştirdi. Yön değiştirdi ve üç T anında tekrar duruyor. dört T anında harekete tekrar başlıyor ve eksi yönde harekete devam ediyor. Şimdi burada iki kez durmuştur diyebilir miyiz? Tabii ki iki kez durduğunu söyleyebiliriz. İki kez yön değiştirmiştir bilgisi yanlış. Sadece bir kere yön değiştiriyor görüldüğü gibi. O da iki T anında başlıyor yön değiştirmeye. Daha sonra bir daha yön değişikliği olmuyor. Toplam yer değiştirmesi eksi x'tir denilmiş. Ee, başladığı konumla bitirdiği e, konuma baktığınızda e, negatif yönde e, yer değiştirdiğini görüyoruz ve eksi yönde x kadar yer değiştirdiğini görüyoruz. E, sonuç olarak e, toplam yer değiştirme eksi x'tir ifadesi doğru bir ifade oluyor. Buna göre bir ve üç doğru olduğundan cevaba C diyoruz. Bir teleferik kabini şekildeki gibi halat üzerinde taşınarak sabit hızla aşağı doğru inmektedir. Buna göre kabinin bu hareketi sırasında bir, iki, üç yargılarından hangileri doğrudur? bir. Potansiyel enerjisi azalır. Tabii ki potansiyel enerji yerden olan yükseklikle ölçülebilir. Ve potansiyel enerjiyi biz M G H olarak ifade ediyoruz. Aşağı doğru hareket etmekte olan bir cismin belli bir referans sistemine göre, mesela örneğin deniz seviyesine göre yüksekliği azaldığından potansiyel enerjisi de azalır diyebiliriz. Ama sabit süratle hareket ettiğinden kinetik enerjisi değişmeyecektir. Yani e, sürati değişmediği, değişmeyen bir cismin kinetik enerjisi de ne yapmayacaktır? Tabii ki değişmeyecektir. Yani dolayısıyla kinetik enerjisi artar ifadesi yanlış.
üç. Mekanik enerji değişmez diyemeyiz. Değişir çünkü mekanik enerji dediğimizde biz kinetik enerji ile potansiyel enerjinin toplamını anlıyoruz. Tabii ki kinetik enerji sabit fakat potansiyel enerji azaldığına göre toplamda mekanik enerji de azalmalıdır. Buna göre yalnız bir doğru cevabı A diyoruz. Bir laboratuvarda bulunan solunum sistemi modelinde tabanı boş bir cam şişenin tabanına esnek zar geçirilmiş, şişenin ağzı da kapakla kapatılarak hava sızdırmaz hale getirilmiştir. Şişeye aynı zamanda şekil birdeki gibi nefes borusu ve akciğerleri modelleyen pipet ve pipetin ucuna geçirilmiş esnek balonlar hava sızdırmayacak şekilde yerleştirilmiştir. Esnek zarın altındaki halka F kuvvetiyle bir miktar aşağı doğru çekildiğinde şişenin içindeki esnek balonların şekil ikideki gibi şiştiği gözlemleniyor. Buna göre F kuvvetinin uygulanmasıyla oluşan son durumda ilk duruma göre bir, iki, üç yargılarından hangileri doğrudur? bir. Balonlardaki hava basıncı artmıştır deniliyor. Aslında balonlardaki hava basıncı atmosfer basıncıdır. Dolayısıyla burada bir artış söz konusu değildir. iki. Balonlardaki hava molekül sayısı artmıştır deniliyor. Evet, bu doğrudur. Çünkü e, F kuvvetiyle biz bunu çektiğimizde e, şu kapalı bölümdeki moleküllerin sayısı sabit olduğundan, hacmi de arttığından basıncı düşmekte. Dolayısıyla atmosfer basıncı balonlar içerisine girerek e, şu kapalı bölümdeki havayı sıkıştırarak e, yeniden dengeye gelmektedir diyoruz. Dolayısıyla balonlar içerisine hava girdiğinden dolayı balonlardaki hava molekülü sayısı tabii ki artmıştır. üç. Balonlardaki hava basıncı değişmemiştir. Evet, balonlardaki hava basıncı pipetin ucu açık olduğundan içerideki basınç atmosfer basıncına eşittir. E, dolayısıyla iki ve üç sorumuzun cevabı E oluyor. Yatay düzlem üzerinde bulunan K, L ve M cisimlerinden L'nin mıknatıs olduğu bilinmektedir. L cisminin K ve M cisimlerine uyguladığı F K ve F M manyetik kuvvetlerinin yönleri şekildeki gibidir. Buna göre bir, iki, üç yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? K, L ve M cisimleri diamanyetik özellik göstermemektedir. Şimdi mesela burada şimdi ee, L cisminin K ve M cisminin uyguladığı kuvvetlere bakacak olursak e, L, L K'yi itmiş. Ama L M'yi de ne yapmış? Çekmiş. Eğer bir e, L K'yi itiyorsa L bir mıknatıs olduğunu da biliyoruz. L bir mıknatıs. O zaman K de mutlaka bir mıknatıs olmalıdır. Yani K kesinlikle bir mıknatıstır. Ama L e, M'yi çekiyor gördüğünüz gibi. M'yi çekiyor. Fakat M demir de olabilir. Yani demir demir gibi bir maden de olabilir. Demir, nikel, kobalt da olabilir. Yani demiri de çekebilir. E, tabii ki M mıknatıs da olabilir. Ama kesinlikle M bir mıknatıstır deme şansına sahip değiliz. Yani bunu söyleyemeyiz. üç. E, K ve M özdeş mıknatıslar ise eğer K'yi ve M'yi mıknatıs olarak kabul edeceksek e, tabii ki L'nin hem K'ye hem de M'ye uyguladığı kuvvetin büyüklükleri eşit olamaz. Neden? Çünkü manyetik kuvvet uzaklığın karesiyle değişir yani. Dolayısıyla üçüncü ifade de doğru olamaz. Buna göre yalnız bir doğru cevabı A diyoruz.
Yatay düzlemde bulunan ve üstten görünümü şekilde verilen ahşap bir kasnağın üzerine aynı maddeden yapılmış türdeş K, L ve M telleri şekildeki gibi bağlanmış olup tellerdeki gerilme kuvvetleri eşittir. L teli K telinden, K teli ise M telinden daha kalındır. E, K, L ve M tellerine hafifçe vurularak ses çıkarmaları sağlandığında e, tellerden çıkan seslerin frekansları sırasıyla F K, F L ve F M olduğuna göre bunlar arasındaki büyüklük ilişkisi aşağıdakilerden hangisidir? Bilindiği gibi telin uzunluğu arttıkça titreşim frekansı azalır. Fakat bizim tellerin hepsinin uzunlukları aynı. O zaman bu sefer kalınlıklarına bakarız. Kalınlıklarına bakarız. Kalınlık arttıkça titreşim frekansı azalır. Çünkü kütle eylemsizliği artıran bir faktördür. Eylemsizliğin fazla olması titreşimi zorlaştıran bir etkendir diyoruz. Dolayısıyla ince teller daha rahat titreşirken kalın teller daha zor titreşir ve titreşim frekansları daha düşük olur. O zaman ince tellerde titreşim frekansı büyük, kalın tellerde titreşim frekansı e, küçük olur. Buna göre bakacak olursak tabii ki telleri geren kuvvetlerinde eşit olması gerekir ki soruda kuvvetler tellerin gerilme kuvvetlerinin eşit olduğu bize verilmiş. Boyların da eşit olduğunu zaten görüyoruz. Bu durumda sadece incelik ve kalınlığa bakmamız gerekiyor. Tabii tellerin cinsleri de burada önemli ama hepsi aynı türdeş, yani maddeden yapıldıkları için maddenin cinsinin bir e, faktör olarak bir değişikliğe sebep olmuyor. Buna göre incelik, kalınlık bizim için önemli oluyor. O da en kalın olan tel burada L teli olduğundan L'nin frekansının en az olmasını gerekir. En ince tel de M olduğundan frekansı en büyük olması gerekir. Demek ki K'nin titreşim frekansı da arada değer alacak. M, K, L sıralaması olmalıdır diyoruz. Evet, cevabımız B oluyor. Bir sınıftaki öğrencilerden Aysun, Melike ve Ersin kapalı bir kutunun içerisinde bir ayna olduğunu bilmekte fakat aynanın türünü bilmemektedir. Kutunun yanında bir delik açarak delikten kutunun içerisine lazer ışını gönderdiklerinde ışının kendi üzerinden geri döndüğünü gözlemliyorlar. Bunun üzerine öğrenciler kutunun içindeki aynanın türü ve ışının aynaya gelme şekli ile ilgili şu yorumlarda bulunuyorlar. Aysun, kutunun içinde düzlem ayna vardır ve ışının aynaya gelme açısı sıfır derecedir. Melike, kutunun içinde çukur ayna vardır ve ışın çukur aynanın merkezinden geçmiştir. Ersin, kutunun içinde tümsek ayna vardır ve ışın uzantısı odak noktasından geçmiştir. Buna göre öğrencilerden hangilerinin yaptığı yorumlar doğru olabilir diye sorulmuş. Şimdi Aysun'un yapmış olduğu yoruma bakarsak, eğer bir düzlem ayna varsa, e, varsa tabii ki ışın e, kendi üzerinden geri dönecekse Yani ışının kendi üzerinden geri döndüğünü gözlemlediklerine göre e, bu şekilde gelen bu ışın kendi üzerinden geri dönüyorsa ve bir düzlem ayna varsa düzlem aynaya tabii ki dik gelmeli değil mi? O zaman gelme açı normal yapılan açı olduğundan, yani yüzeyin normal yapılan açı olduğundan açı sıfır olacağından A açının yorumuna doğrudur diyebiliriz. Melike, kutunun içinde bir çukur ayna vardır diyor ve bir çukur ayna vardır fakat diyor ışın diyor aynanın merkezinden geçmiştir diyor. Yani delik merkezinden geçmişse diyor ışın kendi üzerinden geri dönecektir diyor yani. E, o zaman merkezden gelen ışınlar aynaya dik geldikleri için kendi üzerinden geri dönebilir. O zaman Melike'nin yorumu da doğru. Ersin, kutunun içinde tümsek ayna vardır ve e, ışının uzantısı odak noktasından geçmiştir diyor. Eğer bir tümsek ayna varsa, tümsek ayna varsa ve ışının uzantısı da odak noktasından geçiyorsa o zaman bu ışın asal eksene paralel yansımalıdır. Yani kendi üzerinden geri dönmemelidir. Bu durumda kendi üzerinden geri dönmüştür bilgisi bizimle paylaşıldığına göre bu ifade doğru olamaz. Aysun ve Melike'nin yorumları doğru olabilir. Cevaba D diyoruz.
Kimya öğretmeni laboratuvar dersinde deneyde kullanılan X maddesi ile ilgili aşağıdaki uyarıları yapıyor. Buna göre X maddesinin şişesinin üzerinde bulunan iki güvenlik işareti aşağıdakilerden hangisidir? Solumayın, buharı zehirleyici etki yapar diyor. Evet, zehirleyici, zehirleyici bu yanıcı anlamına gelir. Bu radyoaktif anlamına gelir. Bu da yine radyoaktif anlamına gelir. Deney bittikten sonra elin, elinizdeki maddeyi lavaboya dökmeyin. Çevreye zararlıdır diyor. Evet, çevreye zararlı. Bu yanıcı. Tadına bakmayın, gözlük ve eldiven kullanın diyor. Cevabımız A seçeneği. Nötr X atomunun katman elektron dağılımı aşağıdaki şekilde modellenmiştir. Bu elementle ilgili aşağıdaki ifadeden hangisi doğrudur? Çekirdek yükü birdir diyor. Şimdi nötr halde elektron sayısı kaç? on bir. Demek ki çekirdek yükü yani proton sayısının on bir olması gerekiyor. Periyodik sistemde ikinci periyotta bulunur. bir, iki, üçüncü periyotta bulunur. Bileşiklerinde elektron alarak değil vererek bir elektronu vererek oktetini tamamlar ama alarak değil. D. Periyodik sistemin birinci grubunda yer alır. Yani bir A grubunda yer alır diyor. Elektron dizilimini yaptık. Üçüncü periyot bir A grubunda yani birinci grupta yer alır. Doğru. Toprak alkali metaldir diyor. Yani iki A grubu metalidir diyor. bir A yani alkali metali olması gerekiyor. Cevabımız D seçeneği.
Periyodik sistemin ikinci periyodunda yer alan X ve Y elementlerinden oluşan ve Lewis formülü şeklinde olan molekül ve moleküldeki baş grup elementleriyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? X'in iki, dört. Şimdi bir bağ iki elektrondan oluşur. Yine bir bağ iki elektrondan oluşur. Demek ki X altı A grubunda olması lazım. Y'nin de yedi A grubunda olması gerekiyor. bir. X periyodik sistemin on altıncı grupta bulunur. Yani altı A grubunda bulunur diyor. Doğru. iki. Yoğun fazda X Y iki molekülleri arasında dipol dipol etkileşimi bulunur diyor. Şimdi periyodik cetvelde elektronegatiflik yani bağ elektronlarını çekme gücü aynı periyotta sağa doğru artar. Y yedi A grubunda, X de altı A grubunda olduğundan dolayı burada kısmi negatif Y, kısmi pozitif ise X'tir. İki kutuplu olduğundan dolayı iki kutuplunun iki kutupluya etkisi deniyor. Doğru. üç. Y iki molekülleri arasında yoğun fazla yalnızca London kuvvetleri bulunur. London kuvvetleri kimlerde etkindir? Apolar moleküller ve soy gazlarda etkindir. Y'ye geldiğimizde son yörüngede yedi elektron var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şurada oluşan bağ apolar kovalent bağdır ve molekül apolar olduğundan dolayı etkin görülen çekim kuvveti de London'dır. Cevabımız bir, iki, üç E seçeneği. Saf bir maddenin X, Y ve Z fiziksel hallerine ait bilgiler aşağıda verilmiştir. Verilen bilgilere göre hal değişimlerinden hangilerine enerji gerekir diyor. X halinde tanecikler sadece titreşim hareketi yapar. Demek ki X maddenin katı hali, Y maddenin en düzensiz halidir. Demek ki Y'nin gaz olması gerekiyor. Z halinde akışkandır ancak bulunduğu kabı doldurmaz. Yani bulunduğu kabın sadece doldurduğu kısmının şeklini alır diyor. Tamam. Demek ki maddenin sıvı halinde Z olması gerekiyor. İlk durum son durum. X'ten Y'ye geçerken yani katıdan gaza geçerken enerji gerekir. Doğru. Y'den Z'ye, Y'den Z'ye geçerken dışarıya enerji çıkar. Enerji gerekmez. Z'den X'e yine dışarıya enerji çıkar. Enerji gerekmez. Cevabımız yalnız bir A seçeneği. Kapalı bir kapta dört mol N H üç ve sekiz mol F iki gazları denklemine göre tam verimle tepkimeye giriyor. Tam verim girenlerden en az birinin bitmesi. Buna göre tepkime sonunda en fazla kaç mol N iki F dört gazı oluşur? Kat sayısı beş olandan sekiz mol tepkimeye girerse kat sayısı iki olandan üç virgül iki mol tepkimeye girer ve N H üçten sıfır virgül sekiz mol artarken F iki biter, tam verim gerçekleşmiş oldu ve kat sayısı bir olandan ne kadar oluşur? bir virgül altı mol oluşur. Cevabımız B seçeneği. Aşağıdaki tabloda oda koşullarında sıvı halde bulunan bazı maddeler ve bu maddelerin bazı özellikleri verilmiştir. Verilen bu bilgilere göre oda koşullarındaki metil alkol, su ve karbon tetraklorür karışımı işlem sırasına göre aşağıdakilerden hangisi ile ayrılabilir? Şimdi su ve metil alkol polar, karbon tetraklorür ise apolardır. Yani metil alkol su içinde çözünürken karbon tetraklorür su içinde çözünmez. Şimdi yoğunluk farkına bakıyoruz. Hemen ayırma hunisini aldım güzelce. Bu üç sıvıyı da ayırma hunisine boşalttım. Su ve metil alkol üstte bulunurken, çünkü yoğunlukları karbon tetraklorürden daha küçük. Altta karbon tetraklorür bulunurken üstte su ve metil alkol bulunur. Şuna bir toplama kabı koyarım. Musluğu açtığımda karbon tetraklorür burada toplanır. Şu çizgi buraya geldiği anda musluğu tekrar kapatırım. Daha sonra kaynama noktaları farklı olan su ve metil alkolü ayrımsal damıtma, yani kaynama noktası farkı ile ayrıştırırım. Cevabımız ayırma hunisi ve ayrımsal damıtma, C seçeneği. Laboratuvarda içinde kuvvetli asit ya da kuvvetli baz olduğu bilinen bir şişenin etiketinin silindiği gözlemleniyor. Buna göre metallerinden hangileri şişedeki sıvı ile kesinlikle tepkime verir? Şimdi alüminyum amfoter metaldir. Amfoter metaller Zeynep, al, sana, kırmızı, pabuç, beğendim. Amfoter metaller hem kuvvetli asitlerle hem de kuvvetli bazlarla tepkime verirler. Yani alüminyum hem asitle hem de kuvvetli bazla tepkime verir. Cu yarı soy metaldir. Yarı soy Metal. Kuvvetli, aynı zamanda oksijenli asitle tepkime verir, bazla vermez. Demir aktif metaldir. Sadece asit ile tepkime verir, baz ile tepkime vermez. Cevabımız yalnız bir A seçeneği.
Bir bitki hücresinde nişasta sentezi sonucunda grafikler verilmiş. Hangilerinin doğru olduğu, bu grafiklerden hangilerinin görülebileceği soruluyor. Şimdi burada e, nişasta sentezi dediğimiz şey glikozların birleşerek ikiden fazla glikozun nişastayı oluşturması ve sonucunda burada kaç tane glikoz varsa e, onun bir eksiği kadar da su açığa çıkar. Şuraya n dersek şurası da n eksi bir sayıda suyun çıktığını ifade ediyoruz. Su çıkışı varsa bu da bir dehidrasyon sentezidir. Burada glikozlar da glikozit bağıyla bağlanır. O zaman hücredeki serbest glikoz sayısı azalır. Çünkü bağlanarak nişasta oluşuyor. Su artar. Doğru. Glikozit bağı sayısı azalmaz, artar. O yüzden bir ve ikinin olduğu D seçeneği doğrudur. Bir besin piramidi verilmiş. Bu ekosistemde ayrıştırılamayan zehirli madde birikiminin toplam biyokütlenin toplam birey sayısının en fazla olduğu canlı grupları aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Zehirli madde birikimi yukarıya doğru artar. O yüzden beş olması gerekiyor. Toplam biyokütle yukarı, yukarıya doğru biyokütle azalır. En fazla birde olması gerekiyor. Birey sayısı da yukarı çıktıkça birey sayısı azalır. E, aşağıdaki gruplarda daha fazladır. O yüzden en fazla olanı sormuş. Yine bir. O yüzden C seçeneği doğrudur. Canlı bir hücrenin yukarıda verilen öncüllerden hangileri diyor prokaryot ve okaryot olduğunu tespit etmede kullanılamaz. Enerji olaylarını mitokondride gerçekleştirmesi. Mitokondri zarlı bir organeldir. Bu varsa canlı okaryot deriz. Yani e, bu ayırt etmek için yeterli. Aminoasitlerden ribozomlarda e, protein sentezlenmesi. Ribozom canlıların ortak özelliğidir. Tespit edemeyiz. Yani hem okaryotlarda hem prokaryotlarda var. Golgi aygıtında salgı üretmesi. Yine Golgi zarlı bir organeldir. Sadece okaryotlarda vardır. O yüzden ayırt edebiliriz. Kullanılamaz, yani ayırt edilemez diye soruluyor hangi öncülle. O yüzden yalnız iki B seçeneği doğrudur. Hücre bölünmesinin bir evresi verilmiş. Bir öğrenci tamamlandığında iki yavru hücre oluşan bir hücre bölünmesinin bir evresini çizdiğini söylüyor. Eğer bölündüğünde iki tane hücre oluşuyorsa biz buna mitoz bölünme deriz.
Öğrencinin çizdiği bu evre ve bu evrenin bir sonraki evresi ile ilgili bu evre metafaz. Bundan sonraki evrede anafaz olacak. Bir sonraki evresi ile ilgili aşağıdakilerin hangisi yanlıştır? Çizilen bu evre mitoz bölünmenin metafaz evresidir. Doğru. Bu evreden sonraki evre anafaz evresidir. Doğru. Bu evrenin bir sonraki evresinde kardeş kromatitler ayrılacaktır. Doğru. Bu hücredeki hücrenin bu evredeki hücrenin kromozom sayısı dörttür. Her birini tek parça olarak sayarız. dört kromozomludur. Evet. Bir sonraki evrede kromozomlar arasında gen alışverişi gerçekleşecektir. Hayır. Ee, bu gen alışverişinin gerçekleştiği crossing over olayı mayoz birin profaz birinde gerçekleşir. E seçeneği yanlıştır. Mantarlar alemi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Genellikle saprofit ve parazit beslenirler. Doğrudur. Selüloz yapılı hücre duvarı bulunur. Kitin yapılı hücre duvarı bulunur. Ee, B seçeneği yanlıştır. Diğerleri de doğrudur. Doğru cevap B. Bir e, soy ağacı verilmiş. Bu özelliğin kalıtımı ile ilgili hangileri doğrudur diyor. X kromozomunda çekinik aktarılmaktadır. Böyle sorularda deneyeceğiz bunu. X kromozomunda çekinik aktarılıyorsa örneğin renk körlüğü yapalım. Bu şekilde yazmamız gerekiyor. Bu şekilde yaparsak bu erkek çocuk Y'yi babadan aldığına göre annede küçük R varmış. Bu şekilde hasta değil ama. Ee, ayrıca e, eğer babayı yazacak olursak anneden de babadan da küçük R almış olmaları gerekiyor. O yüzden anne, babada da bunun olması gerekiyor. Ancak baba hasta değil. O yüzden kesinlikle X kromozomunda çekinik aktarıyor diyemeyiz. Tekrar diğeri için deneyeceğiz. X kromozomunda baskın aktarılmaktadır. Böyle durumlarda e, bunların baskın e, genotipte olduğunu düşünürsek diğerlerini çekinik olarak yazmamız gerekiyor. Örneğin şu şekilde. Ancak e, çekinik olan bir e, genotipten, yani hem anneden hem babadan gelenlerden baskın bir gen gelme olasılığı yok. Bunların baskın e, büyük R'yi bulundurması gerekiyor örneğin. O yüzden bunu da söyleyemiyoruz. Bu ikisi olmadı. Otozomal çekinik olarak kalıtılmaktadır. Yazalım bakalım. Bu şekilde olduğunda hem anneden hem babadan gelebilmesi için anne ve babanın böyle olması gerekiyor. Hasta olmamaları da için. Gördüğünüz gibi küçük A'lar bir araya gelebiliyor. O yüzden yalnız üç C seçeneği doğrudur.